Muğla'nın Marmaris ilçesinde Türkiye Yat Kaptanları ve Çalışanları Derneği'nce organize edilen beşinci Uluslararası Yatçılık Sektörü etkinliği sona erdi. Siteler Mahallesi'ndeki Club Turban Yazıcı Otel'de düzenlenen ve üç gün süren programa çeşitli ülkelerden doksan dört firmayla Türkiye'deki yat kaptanları katıldı. Bu kapsamda Tahincioğlu G Y O Hızlı Bot Kazaları, Sebepleri ve Alınabilecek Önlemler, Farkındalık, Denizde Arama Kurtarma Faaliyetleri, Teknelerde Yangın ve Kaza Riskleri, Risk Yönetimi, Tazminat, Sözleşme Teknikleri, İş Mahkemeleri, Vergi Usul Yasaları, Tazminat Talepleri, Teknelerde Olası Kazalar ve Alınması Gereken İlk Yardım Teknikleri konularında paneller düzenlendi. Firmaların temsilcileri ve yat kaptanları aynı masada bir araya gelerek tanıtım toplantıları gerçekleştirdi. Türkiye Yat Kaptanları ve Çalışanları Derneği Başkanı Yusuf Ziya Karagöz şunları söyledi.
Bu sene geçen seneki konseptten biraz daha farklı. Bu sene biraz eğitim ağırlıklı yaptık. Toplantılarımızı eğitim ağırlıklı yaptık. Hızlı bot kazaları ve önlemeleriyle ilgili bir çalıştay yaptık. O çalıştayın çok büyük faydası oldu. Bu sene biraz daha böyle bilgi alışverişi, biraz daha böyle eğitim ayaklı. Önümüzdeki sezonun planlamasıyla ilgili, bu senenin değerlendirmesi, neler yapabiliriz, nerelere gidebiliriz, eksiklerimiz ne, bunları gözlemledik. Ve bunlarla ilgili çok büyük bir istişare oldu, çok büyük bir çalışma oldu. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki bu üç günlük bir etkinlik bizim, hatta dört günlük ama yani bu üç günlük etkinliğin arkasında mutfakta bir, bir buçuk iki aylık büyük bir ekiple çalışma var. O çalışmanın arkasında dernek üyelerimizin bize inanmaları, bize güvenmeleri ve bize destek vermeleri var. Ee, sektördeki büyük firmaların bize katkıları ve destekleri var tabii ki bunlar arasında. Bu birçok bileşenin bir araya gelmesiyle oluşan bir şey.